Ve sevgili Boğa burcu, yükselen boğa ve Ay burcu boğa olanlar, haftalık burç yorumları sevgili boğa burçları için kartlarımı karıştırıyorum. Bakalım bu hafta sevgili boğaları neler bekliyor, kartlar bize neler söyleyecek güzellerim. Kahvemden de bir yudum alıyorum. Hmm. Falımı da kapatayım mı sevgili boğalara bakarken kapatayım. Şöyle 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 yapayım. Bakalım ne çıkacak güzellerim. Soğursa bakarız. Şöyle dursun. Şimdi Kupa Prensi, Aziz, Kılıç Onlusu, Şeytan. Allah cezanı vermeye sevgili boğalar. Şimdi bunu kime söyledim? Bunu sana söylemedim. Bunu kesinlikle sana söylemedim. Bunu sana bir maskeyle gelip, tamam mı? Acayip düzgün bir insan portresi çizip sonra içinden bir geri zekalı, bir hani e, nasıl ifade edeyim? Çıkarcı, salak, böyle ne yaptığı belli olmayan bir tip çıkan bu kişi için söyledim. Ve bu kişinin kim olduğunu şu an bazı arkadaşlarım anladı. Yani ilk tanıştığınız zaman, ilk konuşmalarınızda sana öyle bir portre çiziyor ki, yani inanılmaz düzgün bir hayatı var, her şey çok yolunda, e, kendisi çok aşırı düzgün bir insan. Sen de diyorsun ki ne güzel işte düzgün birisini buldum herhalde. E, ben diyorsun bununla hani görüşeyim. Sen görüşüyorsun, görüştükçe bunu tanıyorsun, tanıdıkça bunun içinden başka bir şey çıkıyor güzellerim. <coughs> Ve bakıyorsun ki hani her seferinde böyle her yazışmada, her buluşmada e, sana böyle o yavaş yavaş maskesinin arkasından e, gerçek yüzünü göstermeye başlıyor. Aslında hani e, öyle bir insan değil, başka bir insan. Çok başka bir insan. Ve sen bunu tanıdıkça inanmak istemiyorsun. Diyorsun ki hani ben mi yanılıyorum acaba? Bu böyle değil de bana mı öyle geliyor diyorsun ve şey kendini sorguluyorsun. Diyorsun ki bende mi bir problem var? O mu değişti? Hatta hani ilk zamanlar hiç böyle değildi. Sonradan ne oldu da bu değişti? Halbuki değişen bir şey yok. Kendi özü aynı güzellerim. Özü aynı. Fakat sana maske takmış zaten ilk geldiğinde. Bayağı bir e, bir maskeyle gelmiş ve o yüzden sen bunu tanıyamamışsın. Özü sözü bir bir insan değilmiş. Yani sen burada boşu boşuna kendi kendini üzme diyor kartın mesajı.
Hani burada mesela bu kişi şu anda senden uzaklaşıyor olabilir. Şu anda sana ters ters konuşuyor olabilir. Böyle yapıyor çünkü maskesi düştü. Kendi bunu fark ediyor ve özellikle de agresifleştiği dönemler e, kendi böyle e, sana söylediği yalanların ya da çizdiği dünyanın gerçek olmadığının ortaya çıktığı dönemler. Hani sana bir şey söylüyor, mesela sen ona bir şey söylüyorsun. Kendi buna cevap vermiyor değil, veremiyor. Anladın mı? Veremediği için vermiyor. Sen de zannediyorsun ki bu bana cevap vermiyor. Halbuki veremiyor. Çünkü sana yalan söyledi. Çünkü o böyle bir şey zaten yapamaz. Şimdi bak bu bu kişi sana ya e, işiyle gücüyle alakalı yalan söyledi, ya medeni durumuyla ilgili yalan söyledi, ya maddi durumuyla ilgili büyük bir yalan söyledi. Ki bak sen burada ona tamamıyla duygusal olarak gitmişsin. Gerçekten hani duygularınla gitmişsin. Belki hani bu kadar yalan söylemese de sen onu sevecektin ya da aynı hisleri besleyecektin ama e, kendisi biraz kurnazlık yaptı sana karşı. Ya da em, karakteriyle ilgili hani çok böyle e, acayip centilmen bir insan portresi çizdi. E, ya da acayip böyle e, işte sevecen, iyi niyetli falan bir insan portresi çizdi. Sonra bir baktın alakası yok. Ve sen burada aslında yaptığın hata, çekildiğin tuzak şu. E, sen burada kendini suçluyorsun. Sen burada hani hatayı kendinde arıyorsun. Oysa ki hata sende değil. Diyorsun ki hani neden benim hep ilişkilerim hayal kırıklığı ya da neden ben bu hayal kırıklığını yaşıyorum diyorsun. Halbuki e, zaten bu kişi sana bu sinyali verdi. Yani e, olaylara aşk gözlükleriyle baktığın için biraz pembe o gözlükler. E, o pembe gözlüklerle görmek istiyorsun ya da inanmak istiyorsun bunun doğru olmadığına. E, ya da hani bir problem var geçici diye kendini avutmak istiyor olabilirsin ama değil. Yani sana bariz bir şekilde yalan söylendi seni elde etmek için. Çok ucuz, çok basit bir insan karşındaki. Çünkü hani bir şeyi elde etmek için e, hani bir insanı kalbini kazanmak için yalan söylemek herhalde yapılan en ucuz davranışlardan bir tanesi güzellerim. Ha çünkü kaç gün hani onu yanında tutacaksın ki yalan söyleyerek. Kendi bunu biliyor. Kendisi zaten uzun vadeli bir şeyin peşinde de değil. Hani yalanlarının bir gün ortaya çıkacağını, seni kaybedeceğini biliyor. O yüzden bu süre bitmeden, hani büyü bozulmadan diyeyim, e, seninle yaşayacağını yaşayıp Olup gitmek istemiş senin hayatından. Ama seninle de çok istediği şeyleri de yaşayamamış tam istediği gibi. Yani sen gözünü daha erken açmışsın onunla ilgili. Ee, tam böyle onun hayalleri de gerçekleşememiş. O yüzden de hani artık maske de düşüyor. Daha bununla da yaşayacak bir şeyim yok. İstesem de hani o benimle artık bir şey yaşamaz. Ben yavaş yavaş geri çekileyim demiş, uzamış. Yani bu senin için inan bana bir kayıp değil. Gitsin yani. Cehennem olsun. Çünkü e, sana gösterdiği yüzü gerçek değil güzellerim. Şimdi devam ediyorum. Kader çarkı. Kılıç Şövalyesi, Joker. Burada ben e, senin hayatına girmek isteyen yeni birisini görüyorum. Yani yeni birisi, ciddi düşünen birisi. Fakat iyi niyetli de birisi. Sen mesela bundan hoşlanıyorsun, bunu beğeniyorsun, tamam mı? Fakat şey demiyorsun, yani bununla da benim aramda bir şeyler olur demiyorsun. Neden demiyorsun? Çünkü diğeri gibi yalancı olduğunu düşünüyorsun. Oysa ki bu değil. Zaten bu diğerine göre o kadar hani senin de çok böyle üstüne düşen hareketler yapmıyor. Bu daha doğal bir insan, daha böyle kendi halinde. Ne yaptığı belli bir insan. Ee, sen hani diğerinin büyüsüne kapılmışsın biraz. Ee, bu da iyi, normal, kendi halinde. Hani neyse o. Böyle bir insan. Seni hani etkilemek için ekstra bir şeyler yapma ihtiyacı hissetmiyor. Ee, ama sen diyorsun ki diğeri daha iyiydi. Bak yanılıyorsun. Çünkü diğerinin sana o ilk gösterdiği şey bir şovdu, yani bir illüzyondu. Zaten gerçek değildi, anladın mı? Gerçek olmayan bir şeyle seni elde etti. Yani sen orada olmayan bir hayalin peşinden gideceksen buyur git. Ama burada çok hani böyle kendi gibi olan, doğal, iyi niyetli, hatta seninle de gerçekten güzel bir ilişki isteyen yeni birisi var diyor. Bu kişi şu anda seni tanıyor. Ee, bir şekilde yollarınız henüz kesişmemiş olabilir. Senin karşına henüz çıkmamış olabilir bu kişi. Ee, belki hani tanışmadınız daha. Ee, hani yüz yüze tanışmadınız. Birbirinizi tanıyorsunuz ama yüz yüze gelmediniz belki, anladın mı? Böyle bir şey olabilir ya da bir kez görüştünüz, sonra araya mesafe girdi, araya zaman girdi. Özellikle de şu geri zekalı yüzünden araya zaman girmiş olabilir. Belki onu ikinci plana attın, hani diğerinin peşinden gittin. Orada daha büyük bir ödül var gibi geldi sana ama bir halt yoktu. Ve ben burada hani bu kişinin daha seni mutlu edebilecek bir kişi olduğunu görüyorum. Devam edelim. Büyücü kartı, Vallahi sana şöyle söyleyeyim. Aşk konusunda sen e, hiç onu kayıp olarak düşünme. Çünkü iyi ki e, bitmiş diyeceksin. İyi ki hani gitmiş hayatımdan. Belki hani bu olayı yaşayalı da çok zaman geçmiş olabilir bu arada. Belki hani e, gerçekten aylar geçti, yıllar geçti ama bir şekilde senin bilinç altında kalmış olabilir. E, ya da hani orada sana o ilk yaşattığı enerjiyi istiyor olabilirsin ama o ilk enerji zaten sanal. Yani sanal da demeyeyim, ne diyeyim, illüzyon. Anladın mı? İllüzyon. Öyle bir enerji yok. Ya da öyle bir şey yok. Sen e, seni kandırdı o yani. Kandırıldınız. Tebrikler sevgili boğalar. Anlatabiliyor muyum? Yani hala onu arama. İşte ben öyle birisini istiyorum. Hayır, öyle birisi yok. Bak e, burada senin evlilik kapın açık, güzel, ileriye dönük, çok güzel bir ilişki yaşayabilirsin. Fakat bilinçaltında belki de o defteri henüz tam olarak kapatamıyor olabilirsin. Ve kartın mesajı diyor ki bir an önce kapatırsan çok güzel bir ilişki, çok güzel bir aşk seni bekliyor önünde. Ee, hani nasıl istiyorsan öyle bir ilişki aslında ve gerçekten aradığını bulabileceğin bir ilişki. Bu kişiyle henüz ya yüz yüze gelmediniz, geldiyseniz de o salak yüzünden sen buna yeterli zamanı belki de ayıramadın sevgili boğa. Şimdi güzellerim, bir daha açıyorum ve şöyle bir sevgili boğalar için kartlar ne söyleyecek diye görmek istiyorum. Hmm. Bak. Ben burada ilişki durumu kronik bir şekilde böyle şeylerle yaşayan bir arkadaşımla şu an enerjim tuttu. Sürekli e, yanılma halindesin. Sürekli ilişkilerin başlıyor ve bitiyor. Hani şey diyorsun, ben ne zaman uzun süreli bir ilişki yaşayacağım? Lütfen e, gerçekçi bir gözlük takarsan, o pembe gözlükleri çıkartıp e, bu insan sana zaten e, baştan sinyallerini veriyor. Sen görmemişsin, sen gözden kaçırmışsın. E, lütfen o pembe gözlükleri çıkar ve hayata daha gerçekçi bak. Çünkü seni bekleyen çok güzel bir enerji, çok güzel bir aşk kapısı var sevgili Boğa burcu. Şimdi güzellerim, eğer kendiniz için soru sormak, detaylı uzun tarot yorumu almak isterseniz aşağıda melysid nokta com web sitemizden bize üye olup soru sorabilirsiniz. Yurt dışından soru sormak için sitemize üye olup mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşımız size yapmanız gerekeni söyleyecek. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olun ki güzel enerjiler daha çabuk size ulaşsın. Tekrar görüşmek üzere.